Değerli dostlar merhabalar. Sokağa çıkma yasakları insanları gerçekten de tembelleştirdi mi? Kiminle konuşsam doğal olarak evde ve sıkıntıdan patlıyor. Bu durum sokağa çıkmanın önemini, hayatımızda özgürlüğünün ne kadar önemli olduğunu, ayrıca vaktimizin çoğunu dışarıda geçirdiğimizi ortaya koymuyor mu? Şahsen çok çalışkan bir toplum olduğumuzu düşünmüyorum. Eğer çok çalışkan bir toplum olsaydık eğer zamanın kıymetini çok daha iyi bilirdik ve bu kadar şikayetçi olmazdık. Boş zaman kavramı bizde şu şekilde anlaşıldığını düşünüyorum. Boş işlerle uğraşılacak zaman. Halbuki insan bu boş zamanın içerisinde kendisine faydalı, çevresine, hatta insanlığa faydalı işlerle uğraşsa daha iyi olmaz mı? Şimdi soracaksınız, senin canın sıkılmıyor mu? Sıkıntıdan patlamıyor musun? Elbette sıkıldığım anlar oluyor. Bu anlarda hemen aklıma sorumluluklarım ve işimi getirmeye çalışıyorum. Bunun haricinde eşimle tavla oynuyoruz ya da bilgisayarda satranç açıyorum. Kemanımı elime alıyorum. Şu an Schindler'in listesi bestesi üzerinde mücadele veriyorum. Ayrıca gitti gidiyor mağazamıza toplamda 302 kitap koymuşum. Bu 4 gün içerisine, yani satışa çıkardım. Satışa çıkarmış olduğum kitapların bir bölümü. Gitti gidiyor mağazamızdan satılan kitapları görmüş olduğunuz gibi kargo poşetlerine koyuyorum. Siz değerli okurlar için sıfır kitapları kontrol edip bu şekilde streçliyorum. Minik botanik bahçemle ilgileniyorum. Ayrıca zeytin fidanlarımla ilgileniyor. Onların bakımını ve ilaçlamasını yapıyorum. Elbette kitap okuyor. Sizler için yeni videolar hazırlıyor. Kısacası 24 saatin artık yetmediğini düşünmeye başlıyorum. Hatta oldukça keyif alıyorum desem yeridir. Çünkü vaktimin çoğunu dışarıda, iş yerinde geçiren bir insanım. Evde vakit geçirmek benim için çok nadir görülen bir durumdur. Tembelliğin bulaşıcı bir hastalık olduğunu kabul edersek eğer, bu hastalığa yakalanmamak için telefonuma evde 30 günlük fitness uygulamasını indirdim. Hatta az önce bu programdaki, uygulamadaki hareketlerin hepsini de yaptım. Videomuza beğeni bırakarak bizi desteklerseniz, ayrıca sokağa çıkma yasağı olan bu günlerde sizler evde vaktinizi nasıl değerlendiriyorsunuz? Videomuzun altına yorum kısmına yazarsanız memnun olurum. Kalın sağlıcakla.